Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Kafanızın içi dışı bir, yani şu anda çok böyle arkadaşlar kafanız karman çorman çıkmış arkadaşlar. Ne yapacağınızı bilmeyen vaziyettesiniz. Canlarım. Bakın şurada görüyor musunuz? İki kişisiniz arkadaşlar. Siz karşınızdaki insanı, karşınızdaki insan da sizi birbirinize bakarak bakın. Hayal ediyor olabilirsiniz. Bakın bu insanın adında R, F harfi var arkadaşlar. Bakın hatta dua ediyorsunuz. Namazlarınızda dua ediyorsunuz. Ama arkadaşlar toskunluk yaratan başka bir üçüncü şahslar var olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın ikinizi bir arada görmeye tahammülü yok. Bakın şurada da görüyor musunuz? Üç kişi böyle sizin hakkınızda böyle olumlu olumsuz bu insana haber yetiştiriyor olabilir arkadaşlar. Şöyle bakınca kendi iş yeri gibi arkadaşlar. Kendi iş yeri gibi bakın burada çift olarak çıkmış ama kendi iş yerinde çalışan sanki bir işi patronu olabilir arkadaşlar. Yani birinci dereceden işi olmazsa ikinci dereceden bir işin patronu olarak çıkmış. Bakın yanında da bir kadın var olarak, yani evli biri sizi sürekli düşünüyor olabilir. Sürekli düşünüyor arkadaşlar. Yanında da karısı var olarak çıkmış. Ama ki bu bakın geçmişte sizin böyle duygusuz, düşüncesiz size hakaretler, yani sizin bildiğiniz gibi bir olaylar yaşanmış olabilir arkadaşlar. Siz bunu farkına vardınız, araya mesafe koyulmuş olabilirsiniz. Şurada da bakın dövenin üzerinde oturuyorsunuz arkadaşlar. Bir taşıma olayı diyemem. Döve yüksek, bakın üstte de oturuyorsunuz. Siz yükselme zamanına geldiniz. Artık kendini yerlerde değil yükseklerde tutacağınızı görüyorum arkadaşlar. Açılmış laleniz var. Bakın lalenin yanında da dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Yaratılıştan çok sabırlıyım ben diyebilirsiniz. Çok sabırlı olarak da duygu düşüncelerimi kimseye anlatmıyorum dediğiniz arkadaşlar, içinizde o kadar biriktirmişsiniz ki sıkıntılarınızı kimseye de derdinizi anlatamadığınızı görüyorum. Şurada bakın kral kraliçe gibi çıkmışsınız bakın. Karşı taraf başında tac, sizin başınızda tac arkadaşlar. Arkada da sanki kasır gibi bir yuva kurma niyetiniz varsa arkadaşlar. Bu sene sizin seneniz, bakın sanki böyle bir düğün dernek görüyor musunuz? Herkes bir kutlamada, adınızda ne harfi varsa arkadaşlar S, F harfi var burada, görüyor musunuz? Sizin kalbinizi kazanacak biri var. Kalbinizi kırmış da olabilir şu anda bakın. Sizin kalbinizi kazanarak yani bir evlenme teklifinden gelebilir arkadaşlar. Bu insan bakın kutlamayla. Ama üçlü vakitlerde siz birazcık erteleyeceksiniz. Çünkü siz buna inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz arkadaşlar. Birazcık yani erteleyeceğiniz çıkmış.
Şöyle bakınca da görüyor musunuz? İki tane köprü arkadaşlar. Köprü altında da sular akıyor. Böyle bir durum var. Yani ikili olaylar, yani ikisi de ailenizle konuysa, ikisiyle evliyseniz hanımınızla, evliyseniz kocanızla bir konuysa bakın ortada bunu olayı çözeceksiniz. Bakın iki insan yan yana geliyorsunuz, bu olayı çözeceksiniz. Şurada da bakın çam ağacı gibi çıkmış arkadaşlar. Sanki çam ağacı var arkadaşlar. Sanki çam ağacını süsleyen insan var gibi bakın. Sanki böyle vinçten mi çıkmış bakın, görüyor musunuz? Başına bir şey takmaya çalışıyor ağacın üzerine. Arkadaşlar siz de buradan baktığınız gözüküyor arkadaşlar. Bakın şurada saçınızı topuz yapmışsınız arkadaşlar. Şöyle bir erkek de olabilir, bu kadın da arkadaşlar bakın. Ama boynunuz o kadar uzamış ki arkadaşlar. Birini beklemekten o kadar sıkılmışsınız ki bekliyorum bekliyorum hiçbir şey yok. O kadar okuyorum, kendim dua ediyorum, hiçbir şey yok diyorsunuz. Arkadaşlar bakın bir araya gelme, bir ortama gelme, görüyor musunuz? Sanki şurada bir kapalı bayan, yanında da bakın bir erkek, onun bakın sanki küçük çocuk şeysinde de çocuk var. Bakın çocuk sepetinde de çocuk var. Böyle bir aile varsa arkadaşlar buna destekte bulunacağınızı, yani bir çocuk sevindireceğim derken bunu sevindireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Bir de bunu sevindirdikten sonra bakın geçmişinizden giden bir insan arkasında sırt çantasıyla dönüşü var arkadaşlar. Bu insanın adında E, M, R harfi var, V harfi var bir de arkadaşlar. Bu insan dönüyor. Bakın şurada pişman bir eşek çıkmış. Bir eşek gibi pişman oluyor. Ama ki iş işten geçmiş olarak görünüyor arkadaşlar. Uzun süredir yani aradan çok zaman geçti. Bakın 3 vakti yani sanki 3 sene bile geçmiş olabilir. Yani bekliyorsunuz da bekliyorsunuz arkadaşlar. Akan çeşmeniz var arkadaşlar. Bakın çeşmenin önünü kapatmaya çalışan insan var arkadaşlar. Yani bu size gelecek önemli bir şeyleri engellemeye çalışan insanlar var arkadaşlar. Bunlar gayet farkındasınız artık arkadaşlar. Farkındasınız. Dikkat etmeniz gereken bakın şurada da yılanınız var arkadaşlar. Görüyor musunuz yılanı? Sanki saldırmaya an meselesi. Arkanızı çevirirsen saldıracak gibi arkadaşlar. Dikkatli olun. Düşmanınız yani başınızda olduğu gözüküyor tamamen. Birinden bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. İnanmayacaksınız. Bakın yüz yüze konuşmak istiyorsunuz ama yüz yüze değil. Telefonla görüşmeniz var sanki bakın. Karşılıklı karşı karşıya. Bak siz burada konuşuyorsunuz. Karşıdaki de bakın elinde telefonla yan yana yani aranızda mesafe var. Sanki telefon bir konuşmanız var arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Bakın şuradakini görüyor musunuz? Şurada da bakın. Elinize Yunus balığınızı tutmuşsunuz. Yanınızdaki insan da size yardım etmeye çalışıyor ama ki bakın balığın kuyruğundan tutmuş. Sanki size gelen kısmeti yarısını kendine mi ait etmek istiyor? Yani sizin üzerinizden yararlanmaya çalışan biri var arkadaşlar. Biraz dikkatli olun diyorum. Kocaman 7 rakamınız var arkadaşlar bakın. Kocaman 7, 17 gibi de S7, 2, 7 gibi arkadaşlar. Bir tersinden bir düzünden 2 tane 7 var bakın. Hatta ki 3 diyebiliriz. Böyle L harfinden haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani kendim çok böyle okuma yazmayı bilmiyorum ama dua ediyorum ki inşallah kabul olur diye. Burada bakın bir kadın var, bakın oturarak dua ediyor sanki yani işiniz için, gücünüz için, sağlığınız, sıhhatiniz için arkadaşlar. Sağlık sorunlarınız var bakın. Sağlık sorunlar da neden arkadaşlar? 3 gün 4 gündür sabahları kalkamıyorum, yatıyorum, gözümü açamıyorum. Gözüme karanlık çöktü diyorsanız arkadaşlar uykusuzluk, dengesizlik, bir de bakın susuzluk arkadaşlar. Sürahi var, sürahi boş arkadaşlar. Böyle bir durum var, kendime ait bir zaman geçiremiyorum diyorsunuz. Arkadaşlar bir aile çıkmış bakın. Sanki bir de bir aile hepsi bir kutlama yapıyor bakın. Eller yukarılarda. Şurada da gıptayla bakan bakın kocaman köpek var arkadaşlar. Köpek dost. Onun altında da bir bakan bir adam var. Geçmişte sizi yarı yolda bıraktı. Siz de bu insanı hayatınızdan çıkardınız. Siz hayatınızda başka birini alırken bakın bu da terkipte arkadaşlar. Şurada da böyle bakın elini anına koymuş uzaktan uzağa sizi izleyen insanlar var arkadaşlar. Bu aralar bakın kutlamalarınız var arkadaşlar. Bir insan bakın sigara içiyor mu sanki böyle oturup burada da haber yollamak istiyor. Bakın kuşu var. Yani haberi bıraksa siz mi yollamak istiyorsunuz? Siz de şuradasınız arkadaşlar. Haberi bırakırsanız gelecek. Ama cesaretiniz yok arkadaşlar. Böyle yani şey yapıyorsunuz. Gurur yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzun zaman ben yazdım da çizdim de neden dönmedin? Karşı tarafa gurur yapabilirsiniz. Karşıdaki insan adında S harfi var arkadaşlar. İki tane S, M bakın. Kalp çıkmış arkadaşlar. Kaygı düşünceleriniz bitiyor. Aynı suda bakın 2-3 tane kuğu var arkadaşlar. Sanki bakın beyaz kuğularınız var. Su üzerinde duruyor bunlar. 5 tane 6 tane konu var arkadaşlar. Bunlar hepsini çözeceksiniz. Birine ipin ucunu buldunuz. Hepsi çözülecek arkadaşlar. Dans eden, oynayan çok güzel böyle bir şey çıkmış. İçinizde sıkıntıları atıyorsunuz. Adında T harfinden bir haber bekliyorsunuz. L harfi var arkadaşlar. Adında L harfi insandan haber bekliyorsunuz ama bu insanın yeri düştüğünü görüyorum. Bakın üçlü vakitlerde size yeri dönüşü var. Zaten şu an düşmüş. Yani sanki işinde mi, iş konusunda mı sıkıntı yaşıyor, sağlığında mı sıkıntı yaşıyor. Onun için size dönemediğini görüyorum canlarım.
Bakalım neler var. Arkadaşlar eğer bekarsanız kimsenin yani kısmetini kimse yemez diyorsanız arkadaşlar, sizin hoşlandığınız insanı başka birileri alıp götürmüş olabilir. Şu anda başka biri de olabilir hayatında. Bakın sürekli buna dua ettiğiniz, bakın şurada oturuyorsunuz. Nasıl ben bunu elinden alacağım dediğiniz çıkmış arkadaşlar. Derler ya dua divana yapar diye arkadaşlar. Yakın zamanda bu sizin olacak, kısmet de zaten sizin olacak gibi. Şöyle görüyor musunuz? Bir sürü hayvanlar var arkadaşlar. Şurada da maymun çıkmış. Yani arkadaşlar şu aralar bakın dengede olmanız lazım. Biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bakın şurada bir küçük maymun, burada da bir büyük maymun. Arkadaşlar iki insan var size maymun, iki maymuna, üç maymuna oynuyor olabilir. Dikkatli olun. Zaten siz farkındasınız arkadaşlar. Aynı yerde bakın aynı ortam paylaştığınız çıkmış. Siz çalışıyorsunuz, bu sırtını yaslamış oturuyor arkadaşlar. Yani sizin hakkınızda olumlu olumsuz bir şeyler konuşuyor olabilir arkadaşlar. Bunun çok, çok da farkındasınız. Ama şu anda diyorsunuz ki ben dilimden bir şey çıkarmayayım. Arkadaşlar kocaman 4 rakamınız var bakın. Kocaman 4 yanında 7 var. 2024'ün 7. aylarda bakın evliliğe doğru bakın. Görüyor musunuz? Evliliğe doğru yürüyeceksiniz arkadaşlar. Yani bekarsanız birdenbire karar alacaksınız. Evlenme teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu şey arkadaşlar, yani bu kendini beğenmiş, benimle zaman geçiriyor, buna güvenmeyeyim derken de bir bakmışsınız evlenme teklifi gelmiş arkadaşlar. Hatta ki bu insanı siz hayatınızdan çıkarmış, engellemiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir insan size hayatınıza geliyor ki bakın. Koşarak geliyor arkadaşlar, koşarak. Sıkıntı anlarınızda hep yalnız olduğunuz arkadaşlar. Yalnız olunca da bakın kendinizi çok güçsüz hissettiğinizi görüyorum. Ama çok güçlü. Sizi güçlü edenler bunlar arkadaşlar yani. Böyle bir durum var. Arkadaşlar beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.